Herkese merhabalar, Salih Demir ben. Bugün sizlere Didim Altınkum Mahallesi'ne yer alan, denize yüz metre mesafede sıfır bir bina içerisinde bulunan iki artı bir bahçeli bir daire göstermeye geldim. Öncelikle binamızın artık bitim aşamaları yaklaştı. İçeride sadece küçük montaj işlemleri ve bir genel inşaat temizlik işleri kaldı. Şimdi dilerseniz dairemizin içerisine yavaş yavaş geçelim ve ondan önce sizlere tarif etmek istediğim en önemli husus dairemize ait olan bir bahçe kullanım alanını sizlere tarif etmeye çalışacağım. Öncelikle sizlere gösterecek olduğum dairemizin girişi bu şekilde. Ee, ön tarafında yer alan, hatta şöyle tarif edelim. Sol taraf diğer dairelerin e, apartman girişi kapısı. Buradaki toprak alan ve hemen yan tarafında L şeklinde arkaya doğru uzanan bahçe alanı e, sizin dairenizin e, kullanımına ait oluyor. Bu nasıl bir aitlik onu da hemen şöyle tarif edelim. İnşaat tamamıyla bittiği zaman e, burada bir zaten peyzaj işlemleri tamamlanmış. Sadece yeşil bir çim buraya serilecek. Çimlendirme çalışması yapılacak. Onun haricinde bu yan taraftaki bölüm ne sizlere ait olan, özellikle şu kuru e, otlardan da anlayabileceğiniz üzere sınırınızın bitim noktası ve e, son e, size ait olan pencere bölümü bu şekilde. Yandan itibaren yan dairemizde satılık. İsterseniz orayı da inceleyebilirsiniz. Onun da yine ön taraftaki veranda kullanım alanı bu şekilde olmuş oluyor. E, şimdi ben size tam köşe konumda bulunan yüksek girişli iki artı bir daireden e, bahsetmeye çalışacağım. Öncelikle bahçe alanını tamamladıktan sonra e, dairemizin içerisine geçiş yapalım. E, dairemizin içerisi gayet yeterli bir e, kullanım alanına sahip. E, denize yüz metre mesafede alabileceğiniz, Didim içerisinde alabileceğiniz en iyi e, seçeneklerden bir tanesi burası. Dairemizin içerisine girdikten sonra hatta şöyle kapımızı da kapatalım. Girdikten sonra e, arka tarafta yer alan mutfak tezgah bölümünden itibaren salona bakış açımız bu şekilde. Dairemizin içerisinde Amerikan mutfak e, burada tercih edilmiş. Tabii bu yazlık kullanımlar için daha güzel oluyor. Hatta şöyle tam köşe konuma gelerek geniş açıyla sizlere sunmaya çalışalım. Karşı tarafta yatak odalarımız. Hemen sağ tarafta banyoyu birazdan sizlere göstereceğim. Ve mutfak tezgah alanımız, çalışma alanımız bu şekilde düşünülmüş. Mutfak tezgahımızın sol tarafından buzdolabı, e, buzdolabı ile itibariyle başlayacak olursak hemen yanında bulaşık makinesi alanımız. Yine geniş bir tezgah kullanım alanımız burada bizlere sunulmuş. Karartma camlar, mutfak dolaplarımız bu şekilde tasarlanılmış. Gri, siyah ve beyaz renklerin ağırlıklı olduğu bir mutfak tezgah bölümü bu şekilde düşünülmüş. Sağ tarafta ise e, ocağınızı, ankastre fırınınızı rahat bir şekilde yerleştirebileceğiniz alan yer alıyor. Karşı tarafta ise sol e, köşeye doğru bir T V ünitesi koyduğunuzda sağ tarafı isterseniz mutfağın girişinden itibaren şöyle tarif edelim, bölebilirsiniz. İster iki adet kanepe, ister e, köşe bir koltuk takım burada kullanabiliyorsunuz. Şimdi e, birinci yatak odamızdan başlayacak olursak bu yatak odamızda yine kendine ait olan bahçeye çıkış yapabileceğiniz kayar kapılı, şöyle gösterelim hatta bu e, tavandan zemine kadar bulunan e, geniş bir kapısı burada yer alıyor. Yine onun yanında baktığımızda ikinci yatak odamızı şu an inceleyeceğiz.
Girişten itibaren şöyle geniş açıyla sizlere sunmaya çalışalım. Burası da yine oldukça geniş, çift kişilik yatağınızı rahat bir şekilde sığdırabileceğiniz büyüklükte kullanışlı bir yatak odası bizlere sunulmuş. Özellikle bu dairemizin içerisinde kullanılan e, iç mekan malzemelerinden biraz değinecek olursak kapılarımız e, lake kaplamalı. Şöyle gösterelim. Amerikan kapılar gri renkte tercih edilmiş. Zeminde kullanılan renklerimiz yine açık gri tonlarda. Mutfak tezgah dolabı, dolapları siyah, gri, beyaz tonlarında. Ve şimdi banyo bölümüne geçtiğimiz takdirde ise ahşap ve gri renkleri yine karşımıza çıkıyor. Banyonun içerisine girdikten sonra karşı tarafta termosifon dolabımız ve e, çamaşır makinesi koyabileceğimiz alan bu şekilde tasarlanılmış. Yan tarafa döndüğümüzde ise banyo lavabomuz gördüğünüz gibi şöyle bağımsız set üstü bir lavabo evi burada tercih edilmiş. Ve karşı tarafta banyo aynalığımız içerisinde raflık olarak da kullanabiliyorsunuz. Yan tarafa döndüğümüzde askılı klozetimiz ve tam karşı tarafta bulunan geniş bir duşakabin alanımız bizlere sunulmuş. Özellikle duşun içerisinde kullanılan çift renk seramik çalışması oldukça göze güzel güzel gözüküyor. Şu an e, canlı canlı buraya gezdiğinizde daha net anlayacaksınızdır. Yeşil ve e, ahşap tonlarının bir arada kullanıldığı güzel bir duşakabin çalışması bizlere sunulmuş. Dairemizin e, iç mekan kullanım alanı yaklaşık elli beş metrekare net olarak söyleyebilirim. Balkon paylarını da hesaba katarsak yetmiş yetmiş beş metrekare büyüklüğüne çıkabiliyoruz. E, özellikle tüm e, bu işlemler bittikten sonra e, bahsettiğimiz gibi binamız e, yepyeni bir bina. Tüm işlemler bittikten sonra bahçe e, sınırınızı çektikten sonra ön taraftaki köşe bölgeyi özellikle çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz ki zaten bahçeye çıktığınızda hemen şöyle tarif edelim. Sahil şeridini hemen karşı tarafta bulunan şöyle, şöyle biraz zoom olarak kötü oldu sanki. Karşı tarafta bulunan palmiye ağaçlarından sonra e, sahili görebiliyorsunuz. Burayı yazlık amaçlı düşüneceğinizde birebir e, çok mantıklı bir seçenek yapmış olursunuz. Ve aynı zamanda yatırımlarınızı değerlendirebileceğiniz, denize en yakın konumda sıfır bir daire almak isterseniz bu şekilde e, bu alternatifimizi değerlendirebilirsiniz. Aynı binamız içerisinde bulunan bahçe kat, e, bahçe kullanım alanı daha büyük olan üç artı bir dubleks daireleri, daire, e, dairelerimiz de mevcut. Yine en üst katlarda bulunan üç artı bir dubleks seçeneklerimiz de var. Binamız asansörlü olmasından dolayı kullanımları oldukça kolay. E, işçilik olarak gayet e, kaliteli işçilikler burada yapılmış. İçeride kullanılan malzemeler ve inşaat kalitesi olarak e, sizlere e, çok rahat bir şekilde tavsiye edebileceğim güzel bir e, apartman, güzel bir bina, güzel bir yapı diyebiliriz. Evet, e, burasıyla alakalı benim sizlere aktarmak istediğim özelliklerin sonuna geldik. E, biraz sonra üst katta bulunan üç artı bir dubleks dairenin çekimlerini yapıp e, YouTube kanalımıza yükleyeceğiz. Oradan yine takip edebilirsiniz, oradan izleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tanıtım videomda tekrardan buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.